Ya amca bak git, git mübarek dinle kafanı. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne kardeşim? Kedi köpek sinek doluyor buraya ya. Yemin ediyorum bak mübarek dinle bunu yaptırma. Mübarek dinle canını yaptırma. Hadi hadi. Manyağa bak lan sen. İnsan gibi söylüyorsun. Acayip.
Şimdi mahallemizdeki kedileri beslerken arkadaşımızın birisinin herhalde hoşuna gitmedi bu durum. Aşırı tepkilerde bulundu. Ben de gerçi kendisine davranışının yanlış olduğunu söyledim ama sağ olsun beyefendinin çocukları çok terbiyeli kişiler. Onlar bu işin iyi olmadığını söylediler. Sağ olsunlar, özür de dilediler. Yani artık bu konuyu biz kendi aramızda kapattık. Yani daha fazla arkadaşlar üzülmesinler, rahatsız edilmesinler. Sevinirim.
Ben de bir şey söyleyeyim son olarak. Hani zaten babam da amcaya ya da hayvanlara bir zarar vermek amaçlı değil. Orada hani öteki tarafa koy deyip bir olaya girdi, aşağı indi. Elinde kürekle süpürgeyle oradaki pisliği süpürmek için. Yoksa amcaya falan bizim bir zarar verme, bir şey yapma, hani hayvanlara zarar verme bir amacımız yoktu. Anlık bir gerilim oldu. Amcadan da biz özür diledik. Konu böyle yani.